Türkiye'deki milyonlarca emekli gözlerini Temmuz ayına çevirerek maaş zammı haberlerini bekliyor. Ancak son gelişmeler emeklilerin umutlarını azaltmış durumda. Emekliler, maaş zammı beklentilerini seyyanen zam ve intibak düzenlemesi umuduyla besliyordu. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklama bu umutları suya düşürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Temmuz ayında emeklilere sadece 6 aylık enflasyon artışı kadar bir zam yapılacağını duyurmuştu. Bu açıklama, emeklilerin seyyanen zam veya intibak düzenlemesi taleplerini karşılamadı. Ancak iktidar ortaklarından Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, seyyanen zammın yeşil ışığını gösterdi. Bu gelişmelerle birlikte emekliler arasında bir hayal kırıklığı ve belirsizlik hakim. Maaş zammı beklentilerinin karşılanmayacak olması, ekonomik sıkıntılarla mücadele eden emeklilerin durumunu daha da zorlaştırabilir. Ancak Destici'nin seyyanen zammı desteklediğine dair açıklaması, emekliler arasında bir umut ışığı olabilir. Emekliler, Temmuz ayında yapılacak olan zammın miktarının ve hangi kriterlere göre belirleneceğini büyük bir merakla bekliyor. Gözler, önümüzdeki günlerde yapılacak olan açıklamalara çevrildi. Emeklilerin maaşlarının geleceği konusundaki belirsizlik, ülke genelindeki ekonomik gündemi de etkilemeye devam edecek gibi görünüyor. Türkiye'deki milyonlarca emekli, aldıkları en düşük maaşların yaşam standartlarını karşılamak için yetersiz olduğunu belirterek iktidardan çözüm talep ediyor. Emeklilerin birçoğu, açlık sınırının 16.000 TL'nin üzerinde olmasına rağmen maaşlarının bu sınırın altında kalmasından yakınıyor. Ancak bu dertlerine çözüm bulunması için yaptıkları seyyanen zam çağrıları sonuçsuz kaldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilerin taleplerine yanıt verirken, bütçe yok açıklamasıyla emeklilere sadece 6 aylık enflasyon farkının verileceğini duyurdu. Ayrıca bir destek paketinin sağlanacağını belirtti. Ancak seyyanen zam ve intibak talepleri için kapının kapandığına işaret etti. Bu gelişmelerle birlikte emekliler arasında bir hayal kırıklığı ve endişe hakim. Maaşlarının yetersizliğinden kaynaklanan ekonomik sıkıntılarla mücadele eden emekliler, iktidarın aldığı kararlarla umduklarını bulamamanın hayal kırıklığını yaşıyorlar. Açlık sınırının altındaki maaşlarını artırmak için verdikleri mücadelede sonuç alamayan emekliler, gelecek adımları merakla bekliyor. Emeklilerin yaşadığı ekonomik zorlukların giderilmesi ve maaşlarının iyileştirilmesi için atılacak adımların ne olacağı, önümüzdeki günlerin en önemli gündem maddelerinden biri olacak gibi görünüyor. Emeklilerin taleplerinin ve ihtiyaçlarının dikkate alınarak alınacak olan kararlar, ülke genelindeki ekonomik dengeleri de etkileyecek önemli bir faktör olacak. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Türkiye'deki emekli maaşlarının yetersizliğine dikkat çekerek emeklilerin haklı taleplerinin acilen karşılanması gerektiğini vurguladı. Destici, özellikle Temmuz ayında yapılacak zam konusunda emeklilere seyyanen bir artış yapılması gerektiğini belirtti. Destici'nin açıklamalarına göre, geçen sene kamu işçilerine ve memurlara yapılan seyyanen zamın bu yılda emeklilere yapılması gerekiyor.
Bu şekilde en azından bir düzeltme yolunda önemli bir adım atılmış olabileceğini ifade etti. Destici'nin önerisine göre Temmuz ayında emeklilere yapılacak olan seyyanen zammın 5000 Türk Lirası olması gerekiyor. Emeklilerin ekonomik sıkıntılarının giderilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi için alınacak olan bu tür adımların önemli olduğunu belirten Destici, emeklilerin ülkenin geçmişine verdikleri hizmetlerin karşılığını hak ettiklerini dile getirdi. Destici'nin bu açıklamaları, emeklilerin taleplerinin dikkate alınması ve yaşadıkları ekonomik sıkıntıların giderilmesi için atılması gereken adımların önemini bir kez daha vurgulamaktadır. Emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi, ülke genelindeki sosyal refahın artırılması için önemli bir adımdır. Türkiye'deki ekonomik dengelerin belirlenmesinde önemli bir faktör olan emekli ve memur maaşlarındaki artışlar, ülke genelindeki mali güvenlik ve ekonomik stabilitenin anahtarı olarak karşımıza çıkıyor. Bu maaş artışları, yılın ilk yarısındaki enflasyon verilerine dayanarak belirleniyor ve bu nedenle herkes için kritik bir öneme sahip. Ekonomik dalgalanmaların etkisiyle belirlenen bu zam oranları, emeklilerin ve memurların yaşam standartlarını doğrudan etkiliyor. Ancak bu etki sadece bireysel düzeyde değil, aynı zamanda genel ekonomik dengeler üzerinde de belirleyici olabiliyor. Özellikle artan tüketim harcamaları, ekonominin canlanmasına katkı sağlarken, aynı zamanda enflasyon üzerinde de baskı oluşturabiliyor. Temmuz ayında yapılacak olan maaş zamları, Türkiye'deki milyonlarca emekli ve memur için hayati bir öneme sahip. Bu zamlar sadece mali bir güncelleme sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda bu kesimlerin yaşam standartlarını belirleyen bir unsur olarak öne çıkıyor. Bu nedenle enflasyon verilerinin yakından takip edilmesi ve bu verilere dayalı olarak yapılacak zam oranlarının belirlenmesi ülke genelinde büyük bir ilgiyle bekleniyor. Temmuz ayındaki enflasyon raporları, emekli ve memur maaş zamlarının belirlenmesinde kritik bir rol oynayacak. Bu nedenle herkesin gözü kulağı bu önemli verilerin açıklanmasını bekliyor olacak. Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak zam ile ilgili gündemde iki senaryo bulunuyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için en düşük emekli maaşı 1500 Türk Lirası veya 2000 Türk Lirası olabilir. Bu iki senaryo masada tartışılıyor ve milyonlarca emekli zam miktarını merakla bekliyor. Yaklaşık 16 milyon emekli hem emeklilere yapılacak düzenlemeleri hem de Temmuz'daki maaş zammıyla ilgili gündemi yakından takip ediyor. Ocak-Haziran dönemi için Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisi zam oranı %49,25 olarak belirlendi. En düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye yükseltildi. Emeklilerle ilgili yapılan çalışmanın detaylarında hem gelirlerini artırıcı hem de günlük hayatlarını kolaylaştırıcı tedbirler yer alıyor. Kısa sürede açıklaması beklenen emeklilere yönelik düzenlemeden bazı detaylar da haberlere yansıdı. Temmuz ayı ile birlikte yeniden ele alınacak emekli maaşı zammı düzenlemeleri ilgili farklı formüller gündeme geldi. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, son olarak Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı.
Bununla beraber 3 aylık enflasyon rakamı belli oldu. 3 aylık enflasyonun %15 çıkmasının ardından Nisan, Mayıs ve Haziran olmak üzere 3 veri daha beklenecek. Bu veriler sonrası 6 aylık enflasyon ortaya çıkacak ve bu rakamlara göre refah payı masaya yatırılacak. Bunların dışında 10.000 Türk Lirası olarak uygulanan en düşük emekli maaşı için yeni düzenleme bekleniyor. Seçimden önce emekli maaşlarına zam yapılacağı haberleriyle umutlanan emekli zamın gelmemesiyle birlikte hayal kırıklığı yaşamıştı. Emekliler yılda iki kere maaşlarına zam alıyor. Temmuz ayında ise emekliler 6 aylık enflasyon farkı zamlarını alacak. Ancak hükümetten en düşük emekli maaşlarında ek zam bekleniyor. En düşük emekli maaşı için yeni düzenleme yapılacağı iddiaları gündeme gelmeye başladı. Ünlü gazeteci Faruk Erdem, 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşına ilişkin konuşulan 3 formülü açıklayarak net rakamı verdi. Gazeteci Erdem, enflasyonun %30'a yakın bantta çıkması bekleniyor. Dolayısıyla orada bir refah payı da eklenerek emeklilere bir Temmuz artışı da yapılacak. Taban maaşlarla ilgili bir çalışma yapılıyor, diyerek olası zamlarını açıkladı. Enflasyon artış oranı ile olursa 13.000 Türk Lirası civarında olacak. Bu yılın sonunda öngörülen enflasyon olursa o da 14.000 ve 15.000 Türk Lirası bandında bir rakama tekabül eder. Bir de tabii asgari ücretle eşitlenmesi, orada da 17.000 Türk Lirası rakamı var, dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın emekliye Temmuz ayında sadece enflasyon zammı verileceğini açıklaması ile en düşük emekli maaşının 13.000 Türk Lirası civarında olması daha güçlü olan bir beklenti. Seçimden önce emekli maaşlarına zam yapılacağı haberleriyle umutlanan emekli zamın gelmemesiyle birlikte hayal kırıklığı yaşamıştı. Emekliler yılda iki kere maaşlarına zam alıyor. Temmuz ayında ise emekliler 6 aylık enflasyon farkı zamlarını alacak. Ancak hükümetten en düşük emekli maaşlarında ek zam bekleniyor. En düşük emekli maaşı için yeni düzenleme yapılacağı iddiaları gündeme gelmeye başladı. Ünlü gazeteci Faruk Erdem, 10.000 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşına ilişkin konuşulan 3 formülü açıklayarak net rakamı verdi. Gazeteci Erdem, enflasyonun %30'a yakın bantta çıkması bekleniyor. Dolayısıyla orada bir refah payı da eklenerek emeklilere bir Temmuz artışı da yapılacak. Taban maaşlarla ilgili bir çalışma yapılıyor, diyerek olası zamlarını açıkladı. Enflasyon artış oranı ile olursa 13.000 Türk Lirası civarında olacak. Bu yılın sonunda öngörülen enflasyon olursa o da 14.000 ve 15.000 Türk Lirası bandında bir rakama tekabül eder. Bir de tabii asgari ücretle eşitlenmesi, orada da 17.000 Türk Lirası rakamı var, dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın emekliye Temmuz ayında sadece enflasyon zammı verileceğini açıklaması ile en düşük emekli maaşının 13.000 Türk Lirası civarında olması daha güçlü olan bir beklenti.